Pelin Gelin'in salonu avantgard tarz dekore edilmiş. Krem tonlarındaki oturma grubunda kadife, şönil, lüken sayak, kapitone ve oyma detayları ön planda. Televizyon ünitesi tek başına gösterişli ama keşke üzerindeki aksesuarlar daha sade olsaydı ve ekstra led ışık kullanılmasaydı. Oymalı lüken sayaklı yemek masası ayna detaylı. Duvarın komple aynayla kaplı olmasının sebebi herhalde bu detayların devamı olarak düşünülmüş. Tamam, büyük ebatlı ayna kullanmak mekana derinlik katabilir. Ancak aklınızda olsun, aynanın tek parça olması şart. Kenarı püsküllü kruvaze tül perdeler, taş detaylı perde kordonu ve şönil fon perdelerin birlikte kullanılması pencerede karmaşık bir görüntü ortaya çıkarmış. Pelin Gelin tavanda taş ve metal detaylı çoklu sarkıt avize tercih etmiş. Oturma ve yemek bölümlerinde farklı form avizeleri tercih etmesi çok yerinde bir karar diyelim ve sözü yorum yapacak ilk gelinimize bırakalım.
Başlıyorum Pelin'cim, hazır ol.
Bekliyorum.
Gözlüğünü getirelim mi?
Yok, hayır.
<laughs> Hayır dedi. Demek ki beğenmiş.
Pelin, sen şaka mısın? Önce bunu söyleyeyim. Salonda birebir yani birçok şeyimiz aynı tarzda, aynı model, aynı desende.
Avantgard olarak aynı demek istedin herhalde.
Avantgard olarak değil tatlım, fon perdelerimizin desenleri bir aynı. Yani renk tonlarımız gold, kırık beyaz tonları aynı. Ya şıklıkları aynı. Nasıl bana bir puan verebildin?
Bu benim zevkim mesela hani.
Bir, tamam zevkimiz aynı olduğu için biraz absürt oldu senin bana bir vermen.
Ama seninki daha ağırdı.
Bizden çok farklı evler daha vardı, anladın mı?
Evet, onlarınki de çok farklıydı.
Onları beğenip de beni aynı tarz olduğun bir evi beğenmemen akla başka bir şey getiriyor.
Evet. Ne getiriyor?
Ne getiriyor mesela?
Mesela benim evim senin evinden daha güzel. Beni rakip olarak gördün demek oluyor.
Hmm.
Yani ba- bana dedin ki masamdaki bir tane sunumluğuma dedin ki e, kupa gibi duruyor dedin. Ben dünya kupası görüyorum konsolun üstünde.
Kaldıralım istersen.
O kadar çok avantgard bir tarzdır evet ama bu kadar da göz yormasına gerek yok. O aynalar ne öyle?
Sizde ne boy aynası gördüm ne başka bir şey gördüm.
Boy aynası derken?
Bir tek Kübra'nın giyinme odasında vardı.
Benim de giyinme odamda vardı.
Boy aynası
Yok,
Salonumda da vardı.
salonda ne alaka?
salonunda vardı.
Bir evde boy aynası şart mı? Ayrıca oturduğun koltuğun desenli olması, desenleri de benim evimle aynı.
Hayır yani şıklık kastediyorsun.
Şuradaki led ne alaka yani şimdi? Bu ışıltılı hayatı sen mi seçtin?
Evet ben seçtim.
Ama saçma seçmişsin.
Yo.
Yorumum bu kadar. Daha ne diyeyim ki sana yani herkes her şeyi izleyip görecek. Pelin'in salonuyla benim salonumda aynı parçalar vardı. Aynı renk uyumları vardı. İçeriye girdiğim zaman kendi salonuma girmiş gibi oldum. Aynı atmosfer vardı.
Pelin'cim bir şey diyemiyorum sana. Bir şey demiyorum Pelin.
Şimdi aynayı bo- boy aynasıyla bağdaştırman kötü oldu bence.
Sen... Evet.
Buradaki ayna çünkü boy aynası değil ya da burada makyaj da yapmıyorsun.
Hayır, sonuçta gene sizin... Hayır, gene sizde ayna gördüm ama başkalarında hiçbir şekilde böyle şık bir ayna görmedim. Onu demek istiyorum size.
Ya ama onların belki mobilyaları kaldırmayabilir, o şekilde kullanmış olabilirler.
Mesela salona yapabilirdiniz siz de. Duvar kağıdı olabilirdi.
Benim salonum bu kadar aynayı kaldıracak bir salon değil.
Çıtadan başka hiçbir şey görmedim.
Çünkü o kadar şık şey değil yani. Benimki sadesi ve spor.
Evet, benim de şık olduğu için ben de bunu uygun gördüm.
Avantgard.
Bence kötü değil ya. Ha?
E, ayna bana da kötü gelmedi ama
Ama hoş da değil.
Evet.
Çok fazla.
konsolumda, şurada falan da bir de koltukların kenarlarında da var ya.
Ayna detayları var değil mi? Evet.
Çok fazla gözüküyor ama ayna benim için kötü durmuyor bence.
Evet.
Bana çok hoş geldi çünkü bu tarafı yapsam olmayacaktı. Orada da çerçeve olarak da kullanmak istemedim.
Doğru. Yemek bölümün orası.
Evet, o yüzden onu çok istedim.
Bence çok güzel olmuş oraya. Ben beğendim.
Bence de çok güzel olmuş ama aksesuarlarına keşke o kadar büyük seçmeseydi ki o aynayı kapatmasaydı bence.
Hmm.
Aslanım ben müsaadenizle bir şey almak istiyorum.
He canım. Tabii.
Bunlar iki televizyonun yanında tek başına duruyor. Keşke bir vazoya koysaydın. Şimdi ben bununla böyle atlayacağım. Evime uçup gitmek istiyorum.
Biraz da gez istersen. Çünkü cadı olduğunu belirtti bu şekilde yaparak Betül Hanım.
Evet. Aynen.
Çünkü siz demiştiniz ki iki türlü karakteriniz varmış.
Şöyle bırak.
Yani gerçekten de ispatladım burada.
Ben dün de söylemiştim.
Finalde yani bir de.
Ben bunu şey olarak kullanabilirim.
Aslanım ikisi tek başına duruyor.
Gerçekten.
Ne olarak kullanacaksın?
Yelpaze de olur, her şey olur.
Çok sıcak
Yok
Hayır, eski
yelpaze.
yelpaze.
insanlar böyle.
Aslanım. <laughs>
<laughs> Üzüm getir Pelin, üzüm alalım.
Evet, aslında güzel.
Ya, ya kızlar bırakın, çok
Evet.
Evet, bence de uzun bir vazoya güzel olmaz mıydı ama aslanım?
yaratıcısınız.
Vazoya ikisini
Yani
Gerçekten güzel olurdu.
koyabilirdin gerçekten.
Evet, o dediğin
Vazoda
oraya dikmesi
doğru ama o şekilde
zannettim ben.
yok, dikmiş oraya
yapman çok hoş olmadı. Cadı olduğunu
Niye öyle bir şey
kenarlara.
ispatladım.
yaptın?
Aslında ben çok sevdim ya. Böyle değişik şeyleri seviyorum.
Neyi?
Şey, eşin sana böyle arada <laughs> böyle.
Ha.
Hayır güzel, biz kötü demiyoruz. Demek istediğimiz onu bir vazoya koysaydın daha güzel dururdu.
Evet. Ama ben şimdi onun ikisini de oradan kaldırın. Gerçekten çok sade kalıyor. Ben de onun ikisini orada patlatmak istedim.
Tamam canım, ben kaldır demiyorum, vazoya koy diyorum.
Vazoya koydu öyle.
Çünkü öyle ayağı dikmişsin bırakmışsın onu öylece.
Çiçekli vazoda.
Pelin'cim sade derken orada kocaman yani şamdanların var orada.
Ve bir dakika, günlerdir boş şamdan boş şamdan.
Evet.
Buyurun, bütün şamdanlar dolu.
Sonunda.
Şimdi yiğidi öldür hakkını ver demişler.
<laughs> Sonunda.
Evet.
Bütün şamdan, şamdanların dolu.
Evet, teşekkür ediyorum.
Buna ne diyorsunuz hanımlar?
Tebrik ediyoruz bu konuda.
Mobilyaları gümüş, aksesuarların hepsi gold, avizen zaten uyumsuz.
Ama avizeyle böyle biraz daha sporla klasik yapmaya çalıştım. İki tonda var.
Bence hepsi, hepsi klasik spor, hiçbir şey yok.
Burada spor ne var ki mesela?
Neyin spor?
Chester var.
Chester mı?
Chester.
Evet.
Hayatım bu Chester ama ayakları, yastıkları.
Chester modern avantgard olarak yine geçiyor.
Ama tam genellikle Chester diye geçiyor koltuklar.
Senin koltukların avantgard.
Tam Münevver'inki tam...
Bu tam bir avantgard mobilya.
Evet.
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 Hı hı.
Gerçekten öyle. Hani günlerdir söylediğimiz avantgard mobilyayı aslında burada tam manasıyla gördük.
Evet.
Sen de avantgardın bir üstü, bir, bir tık daha klasik.
Daha klasik.
Evet.
Klasikti, evet.
Ki masanın ayakları neden öyle? Bir tarafı farklı, bir tarafı farklı mesela.
Valla onu ben üretmediğim için,
Yok anladım
Ama sen
yani çizimini de ben
ama çok sen
aldın.
yapmadığım için.
aldın ve bir tarafı yuvarlak, bir tarafı düz geliyor.
Bir tarafı cam,
Evet.
Ayna.
ayna, aynen aynaya bakarak mı yemek yiyorsun?
Yuvarlak yani bir tarafı kare.
Ne yapıyorsun? Hobin mi var?
Mobilyacıya sordun mu niye böyle diye?
Yok hiç sormadım aslanım. Hoşuma gitti.
Beğendin.
Evet, yuvarlak iki kısmı da farklı hani.
Değişik bir tarz.
Hep herkesin ikisi de dikdörtgen oluyor köşeleri.
Hı hı. Evet, evet.
Hiç gerek yok dedim. Hoşmuş mobilya.
Acaba neden olur aslanım, merak ettim şimdi. Neden o şekilde yaptığını.
Tasarım yapmış mobilyacı.
Gerek yok derken yani.
Nasıl yani değiştirmeye değiştirmeye gerek yok.
Dikdörtgene hiç gerek yok derken. Ha.
Fonlarını beğenemedim. Ayçelen'de de beğenmemiştim zaten. Tül perden benim için okey, düz, sade ama yine o aksesuar, ben onu görmek istemiyorum artık gerçekten.
Hı hı. Hangisi aksesuarın, şu gri olan mı?
Evet, püsküllü.
Ben de püskülü görmek istemiyorum.
Hı.
Ben onu görmek istemiyorum.
Püskül evet biraz fazla olmuş. Daha geçebilirdin.
Bir de ben fiyatlarını merak ediyorum. Fon perden
Kruvaze bir tül yapmış.
Evet.
Evet.
Çünkü Fransız camım var.
Haklısın. Fiyatını merak etti arkadaşım.
bin beş yüz T L. Öteki de bin beş yüz T L.
Ha, üç bin T L.
sorular dahil mi?
Storlar dahil.
Komple bir cam, anladım.
Evet. Bir tanesinde var zaten store perde.
Ben Ayçelen'de de beğenmemiştim bu perdeleri. Ama
Ben de mi beğenmedim?
Sade isterdik.
Ayçelen'den daha iyi kullandığını düşünüyorum. En azından düz tül takmış. Ayçelen'in tülü desenli simli, fonları böyle patlak. Yani anlamsızdı. Burada biraz daha anlamlı.
Senin de yalnız tülün desenliydi.
Ama benim evime uygundu. Siz, sizinki
Evine uygun muydu? Senin evinde bin tane renk vardı.
bin tane renk sayar mısın Ayçelen'cim?
Oturma odasında. Canım benim zümrüt yeşili vardı, sarı vardı, gri vardı, kırmızı vardı, siyah vardı.
Kırmızı,
Kırmızı bir tane küçük mumun vardı.
Daha ne sayayım mesela? Ne istersin başka?
Gold, beyaz,
gold, beyaz.
Renk mi kaldı? Gold, beyaz, gümüş.
Beyaz var.
gümüş.
Evet beyaz vardı.
Daha ne sayayım, renk mi kaldı?
Ay kusura bakma, ben senin gibi mosmor olamıyorum.
Hepsi bitti. Bir de Aslı Hanım ben e, benim mutfağım mordu. O gün sen de mosmordun bu arada.
Hmm.
Aslı Hanım şöyle bir şey söyleyeceğim bir de.
Evet, kötü bir ev görünce öyle oluyorum.
Bu arada benim avizeme laf etmiştin.
Evet.
Hatta ben taş demiştim, kristal diye düzeltmiştin.
Evet.
Aynı şekili görüyorum sende de.
Kristal.
Taş görüyorum, kristal görüyorum.
Taş nerede? Tamam, taşı göster bana. Nerede taş?
Kristal taş diyorum. Pelin'cim sen
Var ya.
Taş diyorsun baştan ama.
ışığa bakınca gözün kör oluyor galiba.
Taş diyorsun. Baştan taş diye belirtiyorsun ya.
Taş demiştim, sen kristal diye düzeltmiştin diye hatırlatıyorum sana.
Tamam, Kristal Hanımlar, boş verin.
Avizen de aynı yani, aynı, ne diyeyim?
Şey, baharatlık gibi ince uzun.
Kiminle aynı avize?
Benim yani beni kınadığın her şeyi senin evinde de görüyorum demek istedim.
Ama gene model olarak daha farklı.
Anladın mı?
Senin sadece evin modern modern değil de ağır avantgard, anlatabiliyor muyum ben?
Çelişiyorsun, anladın mı Pelin? Ağır, buradan daha ağır bir avantgard. Ben yani zigonlarımız bile aynı, sehpalarımız bile aynı.
Ama gene benim krem rengi daha açık ya, ağır kaçmıyor, daha fresh
Bence kızlar
Hayır, sana
kaçıyor.
siz ikiniz birbirinize çok haksızlık ediyorsunuz.
öyle geliyor.
İkinizin de evleri aynı. O konuştu diye sen konuşuyorsun, sen konuştu diye o konuşuyorsun.
Hayır, öyle bir şey yok.
Bence sizin evleriniz aynı.
Öyle bir şey yok. Yalnız benim günüm ayrı olduğu için, senden önce olduğu için sen çeliştin o puanınla, anladın mı? Bizden daha farklı evler vardı.
Senin evinden korktuğumu mu hissediyorsun?
Evet, benim evimden korktun. Çünkü tarzlarımız ayrı, farklı yorumladık ikimiz de. O yüzden gözün korktu bence. Bu kadar Pelin.
Evet. Peki avizenin fiyatını öğrenelim Pelin'cim.
Avizenin fiyatı aslanım ikisinin toplamı üç bin T L.
üç bin T L. Evet. Ha, güzel. Ee, orada dikkat ettiyseniz oval, burada yuvarlak tercih etmiş hmm. Pelin. Bence bu, bu daha mantıklı.
Bence o daha şık duruyor yemek odasında.
Ama
O yemek
Yani yemek
yemek masasının üstüne
masası olduğu için daha
masasının üstü
öyle koyuluyor genelde.
uzun.
olduğu için daha
Çok şık durmuş
Evet.
uzun ve oval olması gayet mantıklı.
ama.
Burada da bunu tercih etmen bence güzel.
Burası da ayrı bir ambiyans olduğu için yuvarlak yaptım.
Çok sen mi dekore ettin evini komple?
Evet.
Evet. Şamdanları beğendiniz mi? Aksesuarlarını?
Uyumlu olmuş. Yani
Onları sevdim.
Fazla olmuş bence.
Fazla.
Evet. Evet.
Fazla mı?
Hangisi fazla mesela olmalı olmamalı?
Daha fazla kalabalık. Yani her şey o kadar kalabalık ki.
Bence tam ünitenin ortasındaki o çok
evet, ortadaki fazla olmuş.
Evet.
karışık ve kalabalık.
Evet.
Mesela hanımlar o ortadaki şu sehpanın üstünde olsa daha mı iyi olur?
Evet.
Çok mükemmel olurdu aslanım.
Bence de.
Pelin'cim bir alsana, bir değiştirsene.
Bu hiç olmasaymış.
Normalde öyle zaten.
Hadi gel. E niye kaldırdın hayatım?
İşte aslanım heyecandan değiştirdim vesaire.
Şey Kübra'cığım onu alsan ortadan. Bak şimdi.
Biz kendimize bakalım biraz.
Evet dur dur şimdi. Koy şimdi onu oraya.
Koyayım mı aslanım?
Lütfen.
Aslanım tebrik ediyorum sizi.
Evet. Gerçekten.
<laughs> Çok
Yani
Ya normalde
daha güzel durdu.
bunu da kaldır hayatım.
dönelim.
Bunda da böyle kurabiye vesaire bir şey sunumu yaparsın sonra.
Evet.
Böyle daha güzel olmadı mı?
Evet.
Evet.
Bence de.
Bence o...
Ay hatta bir fikrim daha var.
Evet.
Şu örtüyü de alsan altından.
Alayım aslanım.
Ah, ay bayağı ağırmış.
Bunu da kal.
Nasıl oldu?
Bu ağır herhalde. Bu mu ağır? Ya bu bile şey.
Bunlar hediyelikleri sanırım. Söz mü?
Evet.
Ha?
Evet, hediyelik.
Ama mor ya burada olmamış biraz.
Ama tepsinin içine güzel uymuş.
Ama yani.
Morları ama karıştırmış.
Güzel uymuş. Ben uyumlu buldum açıkçası. Bu daha iyi olmadı mı buraya?
Evet.
Bence de.
Ha? Bence bunu böyle kullan ablacığım. Daha ferah bir görüntü oldu sanki.
Aslanım oradaydı o.
Ha?
Evet.
Çok güzel.
Bu da çok kalabalık olmuş mesela. Bu zaten bir süs ya. İçine bir de yani bin tane süs koymuşsun, daha fazla kalabalık göstermiş.
Diğer türlü de bence boş.
Bence de böyle daha
Tepsi gibi
Yok hayır, bir tane
iyi olmuş.
dururdu.
mesela şu elmaları koyabilirdi, iki tane. Ya da mum olabilirdi ortasında ama hepsini koyması daha çok kalabalıklaşmış.
Şunlar çok güzel değil mi şu?
Evet.
Elmalar da gümüş ama.
Ha.
<laughs> Gümüş yapım.
Gold'un içinde ama.
Evet, gold'un içinde gümüş olmuş.
Zaten sorun
Ama rahatsız
Ama siz
orada.
etmedi beni.
herhalde bu şekilde istiyorsunuz.
Şey cam gözüküyor çünkü uzaktan, o yüzden.
Gold'sa hepsi gold olsun istiyorsunuz.
Hmm, cam gözüküyor, evet.
Hı hı.
Evet.
Kübra Hanım.
Efendim.
Galiba siz bu şekilde istiyorsunuz ya da beklentiniz bu şekildeydi. Gold'sa bütün her şey gold olsun.
O odayı, evet o odadaysa aynen öyle.
Gümüşse hepsi gümüş olsun.
Ben sevmiyorum gold ve gümüş karışımını. O yüzden e, neyse onu kullanırım yani.
Peki bu e, salonun e, mobilyalarının fiyatı nedir Pelin'ciğim?
Aslanım yemek takımı ile birlikte kırk beş bin T L.
Hı hı. Nasıl buldunuz?
Üç yıl önceki fiyatı mı?
Evet.
Evet.
Üç yıla önce göre bence bir tık pahalı.
Öyle mi diyorsunuz?
Bence iyi yani bu
Ama avantgard,
Ama avantgard bu
mobilyaya göre.
avantgard.
mobilyaların fiyatı bu.
Evet.
Peki halın?
Halım da iki buçuk T L.
iki bin beş yüz T L.
iki bin beş yüz
Bu bence fazla.
<laughs> iki bin beş yüz T L.
T L.
Biraz küçük kalmış bence halı.
Küçük ve bence fiyatına göre olmaz.
Küçük mü? Ama normalde burada da koltuk olduğu için biraz daha şey oluyor, küçülüyor alan.
Ya halım da hareketli, yastıklar hareketli, berjerler
Her şey.
Hı hı.
hareketli. O yüzden evet bir tık
Daha müsait ol- olması lazımdı.
Fakat dikkat ettiniz mi?
sade olabilirdi bence.
Duvarlara bir şey asmamış ve güzel olmuş.
Evet. Çünkü
Ben çünkü <laughs>
Çünkü
ayna var.
Evet, o yeterli.
ayna yeterince gösterişli aksesuarlarla birlikte.
Var. O yeterli olduğu için.
Bence de.
Evet, dış sesten şöyle bir mutfağa bir gir. Ardından da gelinlerim gelsin, olur mu?